Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bir YouTube videomuzun anketlerini nasıl doldururuz bununla alakalı bir video çekiyorum. Böyle videoların devamı için aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Dilerseniz yavaştan videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi e, videomuza giriyoruz değil mi? Yani şu anda videoyu açtık. Videoyu düzenle diye bir şey var. Ona basıyoruz. Bastınız ve açılsın arkadaşlar. Buradan klasik içerik stüdyosu var. Buna basacaksınız. Açtınız ya. Ben böyle bir etiket yaptım. Bunun hepsini sileceğim. Sildim. Şimdi bek bir dakika. Bir YouTube daha sekmesi daha açacaksınız. Bunu da şuraya getireyim. Tamam. Şimdi videomuzun e, konusu ne? İnternetten para kazanma değil mi? Bu videonun konusu internetten para kazanma. Onu ne yapacağız biliyor musunuz? Şuraya, şu arama yeri var ya. İnternetten para kazanma. Arama yerine yazacaksınız. Buradan çıkanlara bak. Ama enter demeyeceksiniz. Yazacaksınız, bırakacaksınız. İnternetten para kazanma çıktı değil mi? Bunu yazın. İnternetten para kazanma iki bin on dokuz. Bunu da yazın. Bunu da gönderin. Bunu da e, etiketlere ekleyin. E, bunu da mobilde. Bunların hepsini ekleyin arkadaşlar. Tamam mı? Yani siz mesela başka bir şey yapıyorsunuz. Bunu yazdınız ya. Mesela internetten para kazanma. Videonuza uygun olabildiğini düşündüğünüz etiketleri buraya bulup yazıyorsunuz buraya. Yazdınız değil mi? Tamam. Şimdi enter'a basıyorsunuz, giriyorsunuz. Girdiniz. Bekleyelim, yüklensin. Bir de with, e, with Q diye bir şey var. E, nasıl diyeyim size? İnternet sekmesi gibi bir şey var. Bunu da yükleyin. Yani internet şeyini veririm ben açıklama kısmında. Linkini veririm. İnternetten para kazanma iki bin on dokuz terimini keşfet. Bunu ekleyin. Para kazanma yollarını da ekleyin etiketlerinize. Şu sağ tarafta çıkanları ekleyin. Ve videonuza uygun olanları tabii ki de. İnternetten para kazanma yollarını terimini keşfet. Bunu eklemenize gerek yok. Şu terimini keşfet olanları. Bunu da ama terimini keşfet silip diğerini, diğer baştakini ekleyebilirsiniz. İnternetten para kazanma, internetten para kazan, internetten kolay para kazanma, link T L para kazanma. Bunları falan ekleyin, tamam. Ve e, şurada şey var. Videoların anahtar kelime, kelimelerini gösterdiği bir şey var. Buna basın arkadaşlar. Burada e, Bu konuyla alakalı içerik üreticilerin kullandığı etiketler var. Buradan işinize uygun olacak, yani videonuzla alakalı ve videonuzu ileri atacak olarak düşündüğünüz etiketleri alın. Mesela kolay yoldan para kazanma. Bunu alın yazın arkadaşlar etiketlere. Mesela ne? Para kazanma uygulaması. Bunu da yazın. Yazdınız değil mi? Tamam. YouTube'la işimiz bitti. Burayı kapatalım. Böyle bir site var. Keyword Tool diye bir şey. Bunun da linkini açıklama kısmında vereceğim. Şimdi videomuzun benim ana konum videodaki internetten para kazanma değil mi? Buraya yazıyorsunuz. İnternetten para kazanma. Yazdınız değil mi? Buradan YouTube'u seçiyorsunuz. Google falan seçmeyin. YouTube'u seçin. Ve şuradan Türkçe yapın. Burada en, e, arama yerine basıyoruz. Böyle bir yer çıktı değil mi? Mesela ilk beşini yapın. Ve videonuza uygun olanlar, olanlar tabii ki de. Mesela benim videoma hangileri uygun? Birincisi uygun, ikincisi uygun, üçüncüsü de uygun, dört de uygun, beş de uygun. Niye mobil? Çünkü ben bilgisayardan yapıyorum ama niye mobilleri aldım? Çünkü ben internet sitesinden yapıyorum. İnternet sitesine mobilden girilebilir değil mi? Girilebilir. Şu altıyı da bu da uygun. Tamam, ben bunları video etiketlerime ekleyeceğim. Nasıl ekleyeceğim? Şu sağ altta copy export diye bir şey var. Buna basacaksınız ve en üstte copy to clipboard var. Buna basacaksınız. Şu anda kopyalandı değil mi? Etiketlerinize giriyorsunuz. Sağ tık yapıp yapıştıra basıyorsunuz ve yapıştırıldı. Böyleydi arkadaşlar. Ve bütün etiketleriniz beş yüze tamamlamaya çalışın. Yani iki yüz iki yüz on yedide mesela ben bıraktım ya şu anda. Bunu bırakıp kaydedip çıkmayın. Bütün etiketlerinizi doldurun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Benim bu videomu sevdiyseniz ve işinize yaradıysa e, aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer ve yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın aşağıdan. Oğlum ne diyorum ben lan? Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.